İyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere geleneksel sütlü tatlılarımızdan olan ev yapımı muhallebi yapacağım. Bu tarifimiz alışılagelmiş tatlılarımızdan biraz farklı olacak. Umarım beğenirsiniz. Keyifli seyirler dilerim. Malzemelerimiz: tepeleme üç yemek kaşığı un, silme altı yemek kaşığı şeker ve üç buçuk su bardağı süt. Tarifine geçelim. İlk önce elediğimiz unu teflon bir tavada kokusu çıkıncaya kadar ama renginin kararmamasına dikkat ederek kavuruyoruz. Sonra kavurduğumuz unu bir tencereye alıp şekeri de ilave ettikten sonra sütü de katıp kısık ateşte koyu bir kıvam alana dek karıştırıyoruz. Pişen muhallebiyi kaselere katıp dilediğimiz şekilde süslüyoruz. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın sakın. Bu evinizde beslediğiniz bir kedi bile olsa. Afiyet olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Diğer paylaşımlarımız için Söz Dükkanı web sitemizde ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek üzere.